Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 28 Nisan 2024 günlerden pazar. Bugün de adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. Bugün muhtelif olayları ele alacağım ve bunlar sadece Türkiye gibi gelişmemiş ülkelerde olur. Şimdi bunlardan bir tanesi İstanbul Küçükçekmece'de Menekşe Sahil Parkı'nda kazı çalışması yapılmış ve oraya yağmur yağınca su birikmiş ve 5 yaşında Eda Nur Gezer diye bir çocuk buraya düşmüş ve boğularak hayatını kaybetmiş. Şimdi çok acı bir olay olmanın yanı sıra hep Batı ülkelerine gittiğimde, yani Avrupa ya da Amerika Birleşik Devletleri'ne, hani onlar nasıl önlemler alıyor, bu tür sıkıntılar yaşanmıyor, dikkat ediyorum. Şimdi oralarda hakikaten her türlü işleme çok büyük özen gösteriyorlar. Yani koruma alanıyla çeviriyorlar. Hiçbir şekilde o ortamlara girmek mümkün olmuyor. Ve böyle bir olay ortaya çıkınca da bunun sorumlusu var. Çünkü sonuçta bir kazı yapılıyorsa bu kazı yapan ve önlem almayan birileri var. Onlar çok ağır bedel ödüyor. Yani bu olayda da şimdi böyle bir eyleme sebebiyet veren şahıslar tutuklansa bundan sonra bu tür özensiz iş yapanlar çok daha dikkatli olacak. Şimdi Türkiye gibi ülkelerde bu tür şeylere hiç özenilmiyor, dikkat edilmiyor. Yani ben çok hatırlarım kendi hayat tarihimde İzmir'de karayolunda otomobilin çukura düşüp otomobildeki 4-5 kişinin boğularak öldüğünü. Yani olacak şey değil. Öyle çukur var ki yolda, yağmurla orası tabii su dolu gibi gözüküyor. Otomobil çukura düşüyor ve içinde 4-5 kişi boğuluyor. Hani böyle olayları da hatırlıyorum. Şimdi burada da önlem alınmamış, yani bir kazı yapılmış ve sonrasında bir çocuk düşmüş. Hani şimdi çocuk 5 yaşında niye oraya gitti, düştü kısmı vesaire, zaten ailenin acısı kendine yetiyor. Ama sonuç itibariyle Batı ülkelerinde hakikaten yani bir gelişmişlik diye bir şey var. Gelişme hani bina yaparak ya da teknolojiyi ithal ederek olmuyor. Çünkü teknoloji üretici firmalar zaten her ülkeye bunu satıyorlar. Arabayı da, gelişmiş makineleri, tıbbi cihazları da, ama gelişmişlik şu: bir yaya geçidinde yaya görünce arabalar duruyor. Yani kimse korna çalıp da yaya geçidinde ne arıyorsun demiyor. Ya da en ufak bir işlem yaptığında belediye ya da bir firma bunun güvenlik önlemlerini alıyor. Çeviriyor ve bu hakikaten hani Avrupa'da standart, Amerika Birleşik Devletleri'nde de öyle. Ortaya da bir sorun çıkarsa sorumlular hakkında da çok sert davranıyorlar. Şimdi burada Eda Nur Gezer isimli 5 yaşındaki çocuk hayatını yitirdi. Bence sorumlusu da bulunamayacaklardır. Hatta bu hafta çok tartışmalı bir dava vardı.
Çorlu tren kazası diye işte orada da bir geçit çöktü, tren işte raydan çıktı, 25 kişi hayatını yitirdi falan. Bir de asıl hızlandırılmış tren olayı yaşanmıştı Bilecik'te. Bunlar hani Türkiye'de hep yaşanan ve sonrasında da işte ölenin arkasından hani yas tutulmakla birlikte sorumlulara bir şey yansımayan konular. Bu da Türkiye'de olacak bir çirkin manzara, Eda Nur Gezer'in suyun içinde boğulması parkta. Şimdi ikinci bir olgu yine Türkiye'de olur, başka ülkelerde olmaz. Kapısı açık otobüsten kadın düşmüş Adana Balcalı'da özel halk otobüsünden 75 yaşında Hatice Sabahi ve sonrasında da hayatını yitirmiş hastanede. Şoför de adli kontrol şartıyla salıverilmiş. Şimdi ben bir gün Türkiye'de İstanbul'da yaşanan minibüsten düşüp ölen kadın olgusunu Amerika Birleşik Devletleri'nde konuşma olarak yapmayı planladım. Sonra o sene toplantıya gitmediğim için o konuşmayı yapmadım ama o esnada bu tür olayları derlemiştim. Yani Türkiye'de böyle toplu taşıma araçlarından düşüp ölen insanlar, otobüsten, minibüsten işte vesaire. Şimdi bu bir otobüsten düşme şeklinde. O zaman dikkat etmiştim. Çünkü minibüs olayı zaten Avrupa'da falan yok ama İsrail'de var mesela, Şavot deniyor sanırım. Oralarda var. Artı otobüs olayı bütün dünyada var. Şimdi oralarda bir kural var. Kapı kapanmadan otobüs hareket etmiyor. Şimdi bu mekanik bir şey değildir. Hani kapı kapanmadı diye otobüs gitmiyor değildir ama öyle kurallar oturmuş ki önce kapı kapanıyor, sonra otobüs hareket ediyor. Şimdi burada kapı lakayt bir şekilde açık. Kadın da işte kartını falan gösterecekmiş. Herhalde 75 yaşında olduğu için ücretsiz seyahat hakkı söz konusu. Belki şoför onu göstermesini istemiştir ama tabii şoför sabırsız harekete geçti herhalde. Video görüntüleri de var çünkü. Kadın da otobüsten düştü. Şimdi burada acı olan şu. Adli kontrol şartıyla şoför salıverilmiş. Bu da ayrı trajedi. Çünkü sonuçta bu kadının ölümünde kadının hatasından daha fazla şoförün hatası var. Çünkü şoför herkes yerine geçmeden hareket etmese, acelecilik yapmasa ve herkesin güvenlik önlemini sağladıktan, kapıyı kapattıktan sonra harekete geçse böyle bir ölüm olmayacaktı. Bu tabii Türklere tuhaf geliyor. Yani hani ne yapacak? Bütün yolcular şimdi kadının oturmasını bekleyecek vesaire. Evet, Batı'da bekliyorlar. Yani Avrupa ülkelerinde falan otobüs hareket etmiyor. İnsanlar yerini almadan, kapı kapanmadan böyle olaylar da yaşanmıyor. Ama Türkiye'de hani ölen ölüyor, kalan da işte bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Burada da şoför tutuklanmamış bile. Adli kontrol şartıyla salıverilmiş. Acı diğer bir Türkiye'ye özel olay.
Şimdi yine Türkiye'ye has, yani dünkü olayların hepsi Türkiye'ye özel olaylar. Berat Bayram 14 yaşında Antalya Kepez'de gece 22. Şimdi 22 olması zaten acı bir şey. Yani gece 22'de 14 yaşında çocuğun sokakta ne işi var? Hadi onu da geçtim. Bir kamyonetin arkasına patenliymiş çocuk, takılmış. Bu bütün çocukların yaptığı bir şeydir. İşte küçük yerlerde at arabasının arkasına binilir. İşte Beyoğlu'nda nostaljik tramvay var, onun arkasına herkes asılır. Ya da işte böyle pick-up'ların, kamyonetlerin arkasına asılınır. Bu çocuklukta yapılan bir şey. Bu çocuk da patenle arabayı tutmuş. Çünkü patenli olunca arabada gidince işte çok daha rahat gidiliyor vesaire. Şimdi bunun arkasından gelen arabanın şunu öngörmesi lazım. Demesi lazım ki ya bu çocuk bir düşerse önüme ezilir. Tabii o da muhtemelen hoyrat arkasından bastı gidiyor. Sonuçta çocuk da düşmüş ve o da üzerinden geçmiş ve çocuk da hayatını kaybetmiş. Dediğim gibi ben bunca yıl yurt dışına o kadar gittim. Hiç böyle hani bir arabanın arkasına takılan çocuk görmedim. Hani onlar da çocuk. Sonuçta biz miyiz bir tek çocuk? Hani ben de kendim de çok iyi biliyorum çocukken bunların yapıldığını ama oralarda böyle şeyler görmedim. Bir de onu boş verin. Orada paten sürüyorsanız, bisiklet sürüyorsanız, scooter sürüyorsanız, motosiklet sürüyorsanız bir de kaskınız var. Yani orada pateni kaskla sürüyorlar. Hani biz burada bisiklet sürerken bile kask takanları görünce hani bu da ne abartmış gibi bir muameleye maruz kalıyor. Ama işte sonrasında böyle acı olayların önüne geçen güvenlik önlemleri bunlar. Bu da Türkiye'de yaşanacak bir olay. Başka gelişmiş ülkelerin ölüm çeşitleri arasında değil. 14 yaşında küçük Berat Bayram hayatını yitirdi. Aile tabii üzgün. Muhtemelen otomobil sürücüsü o da işte denetimli serbestlikle tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalmıştır. Acı diğer bir Türkiye'ye özel olay. Şimdi gene Türkiye'ye has bir olay, son olay bu. Bugün aktaracağım. Bu da yine bir trafik kazası, trafik kavgası, kaza falan yok. Trafikte tartışıyor. Ve haberi şöyle yapmışlar. İşte basın yayın organları da tuhaf. Hani eşi ve kızının önünde öldürüldü. 8 yaşında kızı varmış ve eşinin önünde öldürüldü. Yani içerledikleri eşinin ve kızının önünde öldürülmesi. Yani aslında bir trafik olayında şahsın öldürülmesi, Önder Çakır'ın öldürülmesi sorun. Onu hani trafikte anlamsız bir tartışmadan Önder Çakır hayatını kaybetti değil de eşi ve kızının önünde öldürüldü diye aktarmaları da şaşırtıcı. Bir 02'de trafikte tartışma yaşanıyor ve otobüs anladığım sürücüsü iniyor bıçakla Bu otobüs şoförlerinde de levye, beyzbol sopası, işte bıçak, aynı şey minibüs sürücülerinde de var. Her şey oluyor. Bıçakla iniyor ve adamın göğsüne bir kere sokuyor. Yani otopsisi o manada zorluk arz etmeyecek. Bir adet kesici alet yarası işte hangi bölgelere temas etmiş, işte akciğer, kalbi zedelemiş ve ölüme neden olmuş şeklinde raporlanacak. Tek bir darbe şahsı öldürdü ve kaçtı. Yakalanacak. Onda bir dert yok. Ama konu şu. Şimdi buna değer miydi? Yani şimdi tanımadığın, etmediğin bir adam. Önder Çakır, işte öldüren de Neşet Güçlü. Ve tanımadığın, etmediğin bir adamı öldürdün. Yani seni yakaladıklarında ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılanacaksın. Diğer işte eşi ve kızının önünde öldü. Çocuk için travmayı düşünebiliyor musunuz? Babası ölümünü gördü ve daha 8 yaşında. Yani tam Türkiye'lik acı ve yani hakikaten pes dedirtecek olaylardan bir diğeri.